Selam ahali, merhabalar. Nasılsınız? İyi bir hafta diliyorum hepinize. Bu hafta 13-19 Aralık haftası gökyüzü bize neler yansıtıyor sizlere bahsetmek istiyorum. Oldukça dinamik ve hareketli bir haftaya giriyoruz sevgili arkadaşlar. Her şeyden evvel hafta başında bugün iletişim ve haberleşme gezegeni Merkür burç değiştiriyor. Savaş, mücadele ve enerji gezegeni Mars burç değiştiriyor. Bu hafta bir dolunay var. Bu hafta Venüs durağı. Hakikaten çok şey oluyor. Hepimizin hayatında da eminim şu anda oldukça yoğun gündemlerin olduğu bir süreç içerisindeyiz. Hafta başına bugün pazartesi günü Ay Koç burcunda başlıyoruz. Ben de spor kıyafetimi giymiş bulunmaktayım. Bir koç olarak bu enerjiyi değerlendireyim istiyorum. Oldukça dinamik ve enerjik olabileceğimiz, biraz telaşların, uğraşmanın, çabalamanın bol olacağı bir gün olabilir. Merkür ciddi, sorumluluklu, disiplinli, kurumsal kafalı Oğlak Burcu'na geçiyor. Ve bu süreç içerisinde elbette önümüzdeki yıla da taşıyacağımız Merkür Oğlak konuları hepimiz için daha fazla iş odaklı, insanlarla gerekiyorsa belli mesafeleri çizebilen, hayır diyebilen, ne istediğimizi gerçekçi bir şekilde dile getirebilecek, somut, nereden bakarsak rasyonel, analitik, sorgulayan, çok fazla duyguları işin içerisine katmadan işlerin peşinde koşan bir düşünce yapısına daha kolay uyum sağlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Ya da böyle yaparak ilerleyebiliriz. Enerji gezegeni Mars, Akrep'teydi bildiğiniz gibi, daha derin içsel süreçlere önem veren, ketum, stratejik düşüncelerini saklayan, beklemeyi tercih eden Akrep Burcu'ndan çıktı. Şimdi yiğidin malı ortada diyen, hedeflerine koşan, hızlı, idealistik ama oldukça neşeli, maceracı Yay burcuna geçti. Dolayısıyla hepimiz bu dönem içerisinde enerjimizi daha dışa dönük harcayacağız. Gitmek istediğimiz hedeflere ulaşmak için çaba sarf edeceğiz. İdealistik bakacağız. Haklı olduğumuzu düşündüğümüz konuları savunacağız. İşin içerisinde elbette Yay her zaman oldukça entelektüel konularla ilgili bir burçtur. Akademik, entelektüel, sosyolojik, politik, inançlar, felsefeler ve kültürlerle alakalıdır. Dolayısıyla bu dönem içerisinde gerçekten hepimiz daha keşfeden, entelektüel tarafımızı besleyen, yeni heveslere ve meraklara doğru gitmek umuduyla hareket eden bir tutum benimseyebiliriz. Elbette burada kim haklı, ben haklıyım, sen haksızsın tartışmaları da olabilir. Çünkü Mars nereden bakarsanız biraz tartışma çıkaran bir gezegendir.
Dolayısıyla bu 1,5 aylık dönemde Mars hepimizi oldukça enerjik, hareketli kılacak, ona ne şüphe. Söylediğimizi, söylemek istediğimizi söyleyeceğiz. Biraz dilin kemiği yok, belki biraz patavatsız da olunabilir. Bu da lazım bazen. Evet, bu hafta elbette Salı, çarşamba günü, salı günü öğleden sonra çarşamba günü ay oldukça besleyici, konforlu, biriktirme odaklı, güven arayışı içerisindeki Boğa burcunda olacak ve bu geçiş hepimizi biraz daha yemeğe içmeye odaklayabilir, keyiflerimizi sürmeye odaklayabilir. Ne güzel. Perşembe gününden itibaren artık yavaş yavaş dolunay moduna geçiyoruz. Ay büyüyen ay fazında ve İkizler burcunda. Dolayısıyla inanılmaz yoğun tempolu bir iletişim içerisinde olacağımız çok net. Sosyal ağlar, sosyal medya, yazışmalar, mesajlar, haberleşmeler, gitmeler, gelmeler oldukça artacaktır. Biraz zihinsel olarak yorulacağımız bir sürece giriyoruz. Ve elbette büyüyen ay fazına geldiğimizde sevgili arkadaşlar hepimiz eğitsel konular, zihinsel konular, satış pazarlama veya bilgi olarak aktarmak istediğimiz her şeyi çok daha etkili bir şekilde yapabiliriz. Büyüyen ay fazında yaratıcılığımızı işin içerisine katabiliriz ve etki yaratabiliriz. Pazar günü İkizler Burcu'nda bir dolunay var. Onunla ilgili videoyu da bu videodan sonra yüklüyor olacağım. Burçlarınızı dolunay döneminde neler yaşayacağınızı dinleyebilirsiniz. Evet, Koç, Boğa, İkizler geçişi bu hafta hepimizi zihinsel olarak dinamik, bir yandan yemeğe, içmeye ve konforlara odaklı kılacak. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.